Merhabalar, bugün beş Nisan iki bin yirmi iki Salı ve bugün tüm Türkiye'de e, avukat arkadaşlarımız bu özel günlerini kutluyorlar. Valla avukat deyince aklıma e, yaptıkları örnek mücadeleyle tüm Türkiye'ye örnek alan, e, örnek olan ve e, geçtiğimiz sene bu vakitlerde evlatları için verdikleri o onurlu mücadeleyle, güzel mücadeleyle tüm şehrin ve ülkenin gündemine oturan e, Bayraktar çiftini konuk olarak e, alıyoruz. Sevgili Ezgi Bayraktar ve İbrahim Bayraktar, hoş geldiniz efendim. E, bugün beş Nisan, birçok avukat arkadaşım var. E, hani dedim ki bugün kimi alırsak burada e, hiç fark etmez ama geçen seneki o onurlu mücadeleleri ve evlatları için yaptıkları tüm Türkiye'ye mal olan ve bütün şehrin sahiplendiği e, Demir Ali Bebeğin e, babasını ve annesini e, burada ağırlamaya karar verdik. Önce müsaade ederseniz anneyle başlayalım. Ee, önce Demir Ali'yi soralım. Herkes bunu bize sık sık soruyor. Bir de siz söyleyin. Demir Ali nasıl? Sonra e, ikinci bir evladınız oldu. Allah analı babalı sağlıkla büyüsün diyelim. E, evlatlarınız ne durumda? İkinizden bu bilgiyi aldıktan sonra da biraz Türkiye'de avukat olmak, Ordu'da avukat olmayı konuşalım. Buyurun efendim.
Ee, çok teşekkür ediyorum Akın abicim bizi davet ettiğin için. Ee, hem de böyle önemli bir günde e, gelmiş olmak da aynı zamanda onur verici bizim için. Ee, Demir Ali, herkes bana soruyor nasıl olduğunu. Ee, böyle bir e, platformda da açıklamak iyi oldu. Herkesin merakını da aynı zamanda gidermiş oluruz. Ee, Demir Ali şu anda e, çok güzel ilerliyor. Ee, her gün fizik tedavisi var hemen hemen. Ee, ve farklı terapilerle onu geliştirmeye çalışıyoruz. Yürümeye başladı mı? Şöyle söyleyeyim, destekli olarak evet. Ee, sonuçta eskiden başını bile tutamıyordu, e, desteksiz oturamıyordu. Dolayısıyla şimdi baktığımız zaman bir senede geldiği nokta çok umut verici gerçekten. Ee, şu anda iki yandan tutunarak e, yavaş yavaş yürümeye başladı. Ee, İnşallah onu, çünkü görüyorum böyle videolar da var Akın abi. Ee, bazı gen terapisi almış çocuklar artık yürümeye başladı desteksiz şekilde. İnşallah onu o şekilde görmek bize nasip olur. Ne zaman olur bilmiyorum ama olduğu zaman onu da paylaşacağız inşallah. Şimdilik güzel gidiyor yani.
Evet sevgili İbrahim.
Evet, yani biz alalı bir seneden fazla oldu ilacı ama aldığımız ilk günden itibaren bugün dahi sürekli artan bir ivmesi var Demir Ali'nin. Hiçbir zaman dünkü gibi değil, hep ileriye koyarak ufak ufak da olsa bazen çok hızlı ilerliyor, bazen ilerleme hızı düşse düşüyor ama netice olarak her zaman üzerine koya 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 gidiyor. Ee, inşallah seneye bu yayını tekrarlarsak çok farklı bir noktada olacağımızı bize gösteriyor Demir Ali. Yani e, fizyoterapistlerle konuşmalarımız da o yönde gidiyor. Ee, bazen Onun da biraz motivasyon kaybı oluyor. Ona da hak veriyoruz. Hani dört aylıktan itibaren bir mücadele içerisinde ama onun haricinde o da motive, istekli bir çocuk. Ee, ikinci çocuğumuz da zaten çok şükür hiçbir problem yok. Normal sürecinde o.
Onun ismini de bir kere daha söyleyeyim.
<laughs> Onun ismi de Doruk Alp. Doruk Alp, evet, Doruk Alp Bayraktar, Demir Ali Bayraktar.
Doruk Alp ve Demir Ali.
O ikincisi zaten normal. Ee, çocuk nasıl büyüyorsa o şekilde <laughs> büyüyor yani.
Evet. Senle devam edelim. Türkiye'de ve Ordu'da avukat olmak. Mesleğin güzel tarafları da var, sıkıntılı tarafları da var. Neler söyleyeceksin?
Yani öncelikle güzel tarafla başlayalım. Güzel taraf, mesleğin güzel tarafı bir adalet savunucusu olmak, bireyin yeri geldiği zaman tüm örgütlenmesiyle devletin karşısında bireyin hakkını savunmak. Bunlar ilk olarak mesleğin en güzel yanları. Bağımsız olmak, amiri memuru olmaması, hiyerarşik olarak bir üstü olmaması. Bunlar bizim için en sevdiğimiz yönleri.
Güzel taraf.
Ayrıca Ezgi ve benim ekstra en önemli misyonumuz ve birliğin bize gösterdiği şey de yani arkamızdaki hem yerel barolar hem barolar birliği aslında bizim gibi bir durumda birlik kelimesinin tam manasını da gösterdiler.
Misyonumuz diyorsun.
Yani hangi kampanya sırasından bahsediyorum.
Özellikle kampanya sırasında da
Hangi ya bütün il baroları hangi siyasi görüşe sahip olursa olsunlar, hangi il olursa olsun hiçbir şey göz ardı etmek, siz her şeyi göz ardı ederek tamamen meslektaşlarının evlatları için.
bu çok önemliydi aslında. Baroların bu kadar gergin olduğu bir dönemde
Evet, özellikle de o süreçte, tabii o süreçte bir çoklu baro süreci vardı ama Demir Ali hususunda herkes her şeyi bir tarafa bırakarak bir masanın etrafında toplandılar.
Evet, hem de çoklu baro sürecinde
Öncelikle Ordu Barosu önce olmak üzere birlik, o dönemki birlik yönetimi de sonradan destek vermek koşuluyla tüm Türkiye'de e, şu an bizi belki şahsen tanıyan avukatlar tüm Türkiye'de o kadar olmasa bile e, Demir Ali'nin annesi babası olarak tüm Türkiye'deki avukatların yüz elli binden fazla avukat var.
isim olarak mutlaka babası.
yüzde sekseni doksanı biliyordur bizleri. O yüzden bu bizim için de ekstra ayrı bir motivasyon kaynağı. Yani mesleğin olumsuz taraflarına gelecek oldu, gelecek olduğumuzda da hani önlenemez bir avukat enflasyonu var. Ee, bu açılan fakülteler, fakültelerin kimseye sorulmadan, kimseye danışılmadan akıl almaz kontenjan verilmesi, Mesleğin yani tüm Türkiye'ye eşit dağılamayışı, yani biz bunları eleştirdiğimiz zaman, yani evet biz bunları eleştirdiğimiz zaman karşı argüman olarak şöyle bir şey de geliyor.
Metropol kentlerde daha fazla.
Yani işte Almanya'nın nüfusuyla Türkiye'nin nüfusu hemen hemen denk. E, Almanya'daki avukat sayısı Türkiye'dekinden çok daha fazla. E, ama oradaki gelir dağılımı vesaire, şu an dünyanın en büyük barosu olduğunu tahmin ediyorum. İstanbul Barosu. Yani ne işte Berlin, ne Londra, ne New York. elli bin nüfusu var. Ve yani bu sadece mesleği biraz itibarsızlaştırıyor ne yazık ki. Onun haricinde e, olan her memleketteki her süreç iyisiyle kötüsüyle bizi de etkiliyor yani.
Evet, sevgili Ezgi.
<laughs> Kalanında.
Ee, tabii ki bir meslek kuruluşuna bağlı olmanın en güzel yanı, e, bizim için Demir Ali'nin kampanyası zamanında gördüğümüz o birlik ve beraberlikti. O zaman hiç tanımadığımız meslektaşlarımız da bize ulaşıp, e, Demir Ali ile ilgili neler yapabileceğini sordular ve birçok meslektaşım da cübbesini çıkarıp duruşmadan, e, çıktığı o grand tuvalet haliyle, e, gelip bizimle pazarlarda bir şeyler sattılar. E, bunlar çok önemliydi bizim için. E,
Aralarından sıyrılan bir isim vardı ki onu da buradan sevgiyle alıp Ergün Kazanır.
Tabii, onu, e, zaten özellikle altını çizmek gerekir. Ergün Kazanır, e, bizim için çok önemlidir. Hala da görüşüyoruz. Kampanyamıza çok güzel dostlar da kazandırdı. E, kendisiyle hatta İstanbul'da da görüştük. Evine de misafir olduk. E, kendisi, eşi çok güzel insanlar, e, ve bi-, bu işe de yüreğiyle destek oldular. Hala da Demir Ali'nin gelişmelerini dört gözle bekliyorlar. E, onun tabii ki kampanya imzası çok farklı olmuştur. Kaderini ve seyrini değiştiren, e, bir noktaya getirmiştir. E, senin gibi Akın abicim, e, sen de bizim kampanyamıza çok önemli bir noktadasın.
Estağfurullah.
Bizim için ömür boyunca unutulmayacak bir yerdesin, bundan emin ol.
Karşımızda.
E, bu sebeple bu kampanya avukatlar açısından hem birleştirici bir güç oldu hem de herkes açısından güven telkin edici oldu. Herkes şunu düşündü, bizim de başımıza gelse birlik, e, ve baromuz tabii
Bizim baromuz siyasi bir şey gözetmeksizin bu tip insani durumlarda, değil mi?
insani durumlarda bir araya gelir dedi.
Demin İbrahim de söyledi. Aynen.
Mesleğin bu bizim için, bizim bakış açımızdan güzel tarafı. Ee, bir diğer güzel tarafı da tabii ki, e, bir temsil yetkisine sahip olmamız ve, e, hak savunucusu olarak görev yapıyor olmamız. Bunu yaparken de herhangi bir hiyerarşik üstümüzün olmaması çok önemli. E, gerçekten avukatlar tarih boyunca hiç köle kullanmadılar ve, e, hiçbir hiyerarşik üstleri de olmadı. E, bu, bu lafı da çok severim. E, bizim mesleği tam anlamıyla ve duruşumuzu tam anlamıyla tanımlayan bir cümledir. E, hiçbir siyasi parti döneminde, hiçbir hükümetin etkisi altında kalmadan gerçekten hakkın ve hukukun yanında olan tek bağımsız, e, kamu kuru-, kuruluşu ve S T K olarak baroları nitelendirebiliriz.
S T K.
E, tabii ki baroların görevi burada siyasete karışmak e, veya ülke gündemini belirlemek değil, hukuksuzluğun olduğu yerde ses çıkarmaktır ki baroların da yaptığı tam anlamıyla budur. E, ben en çok avukatlığın özgür düşünebilme yönünü severim. E, herhangi bir fikrimiz olduğunda kimseye bağlı olmadan özgürce bunu ifade edebilen, özellikle e, basın özgürlüğünün, kişisel fikir özgürlüğünün bu kadar baltalandığı bir dönemde e, söyleyebilen en e, serbest meslektir avukatlık şu aşamada.
Evet. Peki her ikinize birden yine bir başka soru yönelteceğim. Ee, yayına başlamadan önce sevgili İbrahim dedi ki, abi bizden dedi siyasi polemik çıkmaz, biz avukatız dedi. Ama bugün Türkiye'de genel olarak bakıldığında siyasetçilerin çoğu avukat. Ee, buna ne diyorsunuz? Meslektaşlarınız çok fazla siyasette var. İbrahim.
E, yani İbrahim Bey'den başlayalım. Ben şöyle kısaca bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
E, bence bunun sebebi e, hukuka hakim olmak, anayasaya e, ve hukukun temel ilkelerine hakim olmaktan geçiyor. Çünkü yasama yani tamamen hukukla bağlantılı bir iş. E, dolayısıyla hukukçuların da tabii ağzı da laf yaptığı için amiyane tabirle, e, sosyal ilişkileri de güçlü olduğu için tabii ki siyasetçilerin hukukçulardan çıkması kaçınılmaz diye düşünüyorum ben.
İbrahim.
Evet, biz yayından önce konuşurken şu anki pozisyonumuz itibarıyla öyle bir şey e, bizden çıkmaz ya, ama bundan üç yıl beş yıl sonra ne gösterir, hayat nereye bizi götürür bilemeyiz. Sizin de dediğiniz gibi yani bizim mesleğin bir noktadan sonra belli bir yerde kaderi oluyor çünkü hani hukuk bilmek, e, yasaları bilmek, hukuk felsefesine sahip olmak, ayrıca meslekte ilerledikçe ki çevrenin gelişmesi, tanıştığımız insanlar vesaire ister istemez bir siyasi yol herkesin önüne geliyor. Kimisi tercih ediyor, kimisi etmiyor. Şu an itibariyle bizim tercihimiz o yönde değil.
Peki bir şey soracağım. Bir davayı kazandığınızdaki hem müvekkilinizin hem sizin duyguları neler? Ne hissediyorsunuz o anda? Çok merak ediyorum. Ya olaya sadece e, birçok arkadaşımın ticari bakmadığını biliyorum.
Yani birçok meslektaşım aslında bu mesleği ticari kaygılarla yapmıyordur. Yani gerçekten hepsi insani, vicdani ve hukuki kaygılarla yapıyordur.
İnsani ve vicdani.
Ama tabii ister istemez ticari bir getirisi oluyor. Sonrasında dördüncü, beşinci sıradadır. Bizdeki de e, aynı manevi tatmin söz çok büyük söz konusu.
Çok önemli.
Çünkü hani e, yani kendi kardeşleriyle problemini yıllardan beri çözememiş veyahut idareyle yıllardan beri bir problemini çözememiş bir kişinin bir problemini lehine çözdüğünüz vakit yani o insan kadar siz de seviniyorsunuz.
O insanın gözündeki...
Yani e, ama tabii ki e, biz şahsi olarak mesleğimizi yaparken hiçbir zaman olayları da kişiselleştirmeyiz, içselleştirmeyiz. E, biz elimizden geleni yaparız. Karar verici makamlar bellidir. Ama lehimize bittiği zaman ister istemez müvekkilimiz adına bir mutluluk duyuyoruz yani manevi bir haz alıyoruz yani.
Evet Ezgi.
Eee, ben avukatlığı derdi satın almak olarak, eee, tanımlarım genelde ve müvekkil gelip derdini size anlattıktan sonra artık o dert sizindir, eee, ve inanın çoğu zaman özel hayatımızda bile, eee, o davaların sürelerini, süreçlerini, yapılacak işleri ve konuları biz düşünüyoruz ve hani, eee, bu açıdan gerçekten çok zor bir meslek.
Konuları, insanları işlenirsiniz, konuşursunuz değil mi?
Çünkü mesai mefhumu hiç yok. En azından kafada yok. Yani arka planda hep çalışıyor.
Gece on ikide müvekkiliniz arayabilir mi sizi?
Dolayısıyla
Önemli bir olay geldi başına.
eee, önemli bir olaysa tabii ki a-, arar ama, eee, tercih, te-, tercih etmediğimiz bir şeydir.
Genelde olmasın. Evet. Tutup da saçma bir şey için fikir sormak için.
<laughs> Yani, e, bu anlamda tabii avukatlık çok zor bir meslek yani.
Evet. Peki karı koca avukat olmak avantaj mı evde, dezavantaj mı? Ya da bir davada karşı karşıya gelirseniz ne olur?
Yani dezavantaj.
En çok <laughs>
Ya işte hiçbir şey olmaz. Çünkü biz dosyaları kişiselleştirmeyiz. Dosyalarımız bizim için bir dosyadan ibarettir. Kişilerden ibaret değildir.
bir Türk filminde vardı, hatırlar mısınız?
Duruş, dur, evet vardı.
<laughs> Boşanma davasında karşı karşıya.
<chuckles> E, öyle şeyler de oluyor yani. <chuckles> Başımıza da gelebilir, gelmeyecek değil.
Levent Kırca'yı da analım burada.
Ee, yani duruşmadan çıkınca hepimiz meslektaşız. Ee, bizim için zaten aslında avukatlığın en büyük problemi dosyalarla avukatın özdeştirilmesinden kaynaklı. Yani, e, avukata şiddet olaylarının çok yoğunlaştığı bu dönemde, e, insanların bakış açısını önemli bir noktaya çekmek gerekir ki dosyalarla avukatlar aynı kefede değildir. Biz sadece aracıyız, biz sadece vekiliz. Bunun bilinmesi gerekir.
Peki her ikinize de tekrar soracağım. Mesela daha çok icra davalarında olur. Başınıza gelen, gittiğinizde böyle e, şiddete yönelik durumlarla karşı karşıya kaldınız mı?
Şöyle, ben ilk çalıştığım yerde İbrahim'in böyle çok absürt bir olay olduğunu hatırlamıyorum.
Benim yok, evet,
Ee,
Evet.
şahsi olarak.
ama, ama ben ilk çalıştığım yerde çok fazla icra, e, işi yaptığım için hacizlere gidiyordum Ordu'nun yüksek köylerine.
Mehmet abiyi de analım buradan, sevgili Yıldırım.
Aynen, Mehmet Yıldırım'la çalışıyordum, avukat. Eee, meslek üstadımız. Sağ olsun o çok şeyler katmıştır bize. Yani o zaman çok haciz yaptığımız için tabii, eee, ilginç şeyler geliyordu. Bir gün mesela Korgan'da en acayip neyi haczettiniz derseniz deve kuşu haczettim. <chuckles> Evet ve çok değerliymiş.
Oo.
Sonradan öğrendik işte tırnakları, gagası birçok yerde kullanılıyormuş ve satılıyormuş. Adam anında borcunu ödemişti. Eee, ve mesela yine Kumbaşı'nda bir şiddet olayıyla karşılaşıp tabii tabii bir apartmandan koşa koşa, bir de, e, aile apartmanıydı, ayakkabılarımızı da çıkarmıştık. Ayakkabılarımızın ucuna başa, basa basa koşup <chuckles> haciz.
Size mi saldırdılar?
Tabii tabii. <chuckles> Tabii sonra şikayet de ettik. E, ceza da aldı. Sonrasında, e, işte o şüpheliyle karşılaşıp barıştık da. Ama tabii her zaman bu tarz olayların sonu mutlu bitmeyebiliyor. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Ee, yani haciz o mahalleleri her zaman sıkıntılı yerlerdir.
Evet. İbrahim, sana soracağım. Ee, Meslekte başına gelen en ilginç olay neydi? Daha olayın çok başındasınız ama yine de eminim ki bu meslek tıpkı gazetecilik gibi, biliyorsunuz hep kahramanlar da ya avukatlardan çıkıyor, bakın Amerikan filmlerine de e, gazetecilerden çıkıyor.
Tabii.
Kendime de böyle bir pay çıkardım. Hanıma da o espriyi yaptım. Hanım da dedi ki lütfen dedi, ne dedin sevgili eşim? E, lütfen dedi taytın üzerine dedi iç çamaşır giyme. Amerika'daki kahramanlar bu durumda dedi.
Yani ben şu an düşündüğüm zaman çok absürt ya da komik ya da traji-, trajik bir şey benim başıma gelmedi.
<laughs> İlginç.
Yani biz hep normal e, mesleğimizi yaptık.
Evet.
Adliyeye, duruşma ortamına gittik, geldik. Ben e, çalıştığım süre boyunca çok icra haciz yoğunluğu olan yerlerde hani çalışmadığım için genelde bu tarz absürtlükler, komiklikler ya da trajedi o tarz yerlerde insanın başına gelir. Hani adliye ortamında o kadar fazla gelmez. Duruşmaya giriyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Tanıdığınız bir dostunuzun evine tesadüfen ya da iş yerine hacize gittiğiniz oldu mu?
Yok, olmadı. Olmadı. O aşamadan önce zaten dosyaya vakıf olduğunuz için hani o aşamaya gelmez o konu yani hani.
Çok iyi. Bakıyorsun, evet. Peki Karadeniz'de orada en fazla hangi davalar görülüyor ikinize birden?
Yani burada kl-, yani, e, klasik olarak evet yer davaları, taşınmaz davaları, e,
Mülk paylaşımı değil mi Karadeniz'de? Evet. Evet.
dedeler, babalar, kardeşler kendi aralarında genelde ekseriyetle bunlardır. E,
Keşke olmasa da her şey e, tatlıya bağlansa ama şimdi bir arabuluculuk çıktı sanırım. Sevgili Ezgi, Ezgi e, bir böyle bir çalışmanız var mı?
E- eğitim aldım.
Yani o belli bir mesleki kıdemden sonra bir eğitim alıp sınavına girip kazanırsanız arabuluculuk yapıyorsunuz.
Eğitim aldınız İbrahim.
Şu an belli başlı uyuşmazlıklarda zorunlu ama e, yürütmenin ve devletin de fikri bunun alanını çok genişletmek. Hatta önümüzdeki süreçte şiddet içermemek koşuluyla aile hukukunda falan bile arabuluculuk olması, genişletilmesi gündemde. Ben de şahsen destekliyorum yani. Hani alternatif uyuşmazlık çözüm yollarının genişlemesi gerekiyor. Çünkü ülkemizde ne yazık ki e, uzun sürüyor. E, hak, yani mahkeme süreçleri uzun sürdüğü için o yüzden alternatif bütün yöntemlere ben aslında e, olumlu bakıyorum.
Evet. Ezgi, sen aynı zamanda ciddi bir kadın hakları savunucususun. Öyle biliyorum. Ee, bu tip davalar geldiğinde daha şey bakabiliyor musunuz? Böyle hani daha duygusal, çünkü toplumun şu an kanayan yarası özellikle Türkiye'de kadına şiddet ve sonrasında gelişen olaylar. Bazen hakim arkadaşlar da savcıların verdiği kararlar şaşırtıyor bizi. Bir kadın ciddi şiddete maruz kalıyor ama sonra bir bakıyorsunuz sanık serbest bırakılmış.
Şöyle, Ordu'da da, e, gerçekten azımsanmayacak kadar çok kadın şiddet olayları ve, e, hiç beklemeyeceğimiz insanların şiddete uğradığını görüyoruz. Bu da çok şaşırtıcı.
Ya da şiddet uyguladığını
Tabii, e, ya da şiddet uyguladığını görüyoruz. Bu, e, çok yanıltıcı gerçekten. Daha, daha yeni, e, KADES uygulamasını arayıp, e, kocası tarafından boğulan, e, bir hemcinsimiz oldu.
geçtiğimiz günlerde. Ordu'da.
Gerçekten çok üzücü bir olaydı. E, şimdi tabii ki bunlarla alakalı, e, gerek kadın dernekleri gerek S T K'lar, e, birçok girişimde bulunuyorlar ama maalesef ki yetersiz kalıyor bu. E, ben bunun sebebini de açıkçası toplumun bakış açısına, e, bağlıyorum. Öncelikle, e, eşitlik, e, konusunu netleştirmemiz lazım. Hangi konuda eşitlik? Kadın erkek eşitliğinde önce kadına bakış açısını değiştirmemiz lazım. E, dilimizi değiştirmemiz lazım. E, yani açıkçası kadına şiddete hayır deyip sonra evde, e, en basitinden bir yemek yenilirken oturup masada, e, kadın eşinden servis bekleyen bir erkek bence tam olarak kadına şiddete hayır da diyememiş oluyor. E, çünkü önce hayatın müşterek olduğunu, bütün işlerin ve bütün yaşamsal faaliyetlerin eşler için olduğunu, herkes için eşit olduğunu, e, kadının yükü olmadığını, ebeveynliğin anneyle öz-, anneye özgülenemeyeceğini, e, ve kadının bedeni üzerinden eleştirilmemesi gerektiğini. E, çünkü baktığımız zaman ben de çalışan bir kadın olarak, e, bu baskıların tamamını üzerimde hissediyorum. Eşim bu konuda benimle aynı fikirde olsa dahi, e, ben evin içinde birçok işi kendi üzerime özgülenmiş olarak hissediyorum. Halbuki ben de eşim kadar çok çalışıyorum. Dolayısıyla her kadının olaya bu şekilde bakması gerekir. Yani bunu baro odasında avukat arkadaşlarımla, yani okumuş bu ülkenin eğitim almış kadınlarıyla da konuştuğum zaman aynı şeylerle onların da karşılaştığını görüyorum ve bu üzücü. Çünkü bundan geriye dönüp baktığımızda, e, on senelik periyotta basının, televizyon organlarının, izlediğimiz dizi ve filmlerin de bugünkü kadına şiddete çok etkisi olduğunu düşünüyorum.
Aynen katılıyorum.
E, ben her ortamda söylerim. Çocuklar Duymasın diye bir filmde, dizide, e, senelerce cüce bir adam elinin emeğiyle temizlik yaparak, e, eve bakmaya çalışan Emine adlı diğer karaktere şiddet uyguladı ve birçok kez sahnede gözü mor gösterildi ve biz buna güldük.
Ve biz güldük buna.
Bir kere öncelikle bunun değiştirilmesi lazım. Veya romantik komedi dizilerinde bir saf kadının sadece bir erkeğe muhtaç olarak bir iş yerinde başarılı olabileceği özgülendi bize.
Niye kadın başsavcı?
Mesela bunlar da, bunlar da bir etken.
Değil mi?
Bir kere onu bırakalım.
Meslek yolumuzda.
Bir kere, bir kere onu bırakalım. Ee, E, kadını da
Erkek olacak.
Kendi mesleğimizde Karadeniz özellikle çok ciddi kadın baro başkanı var.
kadını avukat temsili konusunda çok iyiyiz de e,
Karadeniz'de çok fazla.
Evet, Sibel Başkan'a da selam olsun.
Karadeniz kadını tabii.
Niye başsavcı yok?
E,
Kadın başsavcı.
O bizim dışımızda artık o.
ya işte ben de
<laughs>
Evet.
bunu demeye çalışıyorum Akın abi. Yani temsilde ciddi sıkıntılar var. Kadına şiddete hayır denilen bir konferans, konferansta bile onlarca erkek var ve erkekler konuşuyor hala.
Erkekler konuşuyor.
Yani bu temsil gerçekten trajikomik. Herkesin dilinde. Yani e, o, o kadına şiddete hayır diyen insanlar, sekiz Mart'ta Kadınlar Günü'nü kutlayan insanların önce kendine dönüp bakıp gerçekten kadını nereye koyduğunu, temsilde ne kadar yetki verdiğini ve gerçekten elini vicdanına koyup kadın olduğu için ayrıştırıp ayrıştırmadığını ve yeterli görüp görmediğini düşünmesi lazım. Hani bir görsel vardır ya, sosyal medyada dolaşır, bir yarış parkurunda erkek dümdüz bir yolda koşarken kadının önünde çamaşır, bulaşık, çocuk, mobbing, diğer kadınlar ve diğer kadınlar da birbirine düşüren bu toplumun bu bakış açısı aslında. Aslında kadın kadına düşman değil.
İbrahim.
Yani ben kadına şiddetle alakalı başka bir yerden bakmak istiyorum olaya. Her zaman da en başından beri de bu şekilde baktım. Kadına şiddet olaylarında, özellikle toplumda infial yaratan olaylarda hani ne yazık ki e, bizim de meslektaşımız sayılırlar hakimler, savcılar. Biraz haksızlık edildiğini düşünüyorum. O yüzden ona onunla ilgili birkaç söz söylemek istiyorum. Bakın bir olay, hangi, yani şiddet olayı olsun ya da hangi olay olursa olsun, olay olduktan sonra hakim savcının önüne gelir. Yani kadına şiddeti önleyecek olan kurum hakim ve savcılar aslında değildir. Değildir. Tabii ki orada hani e, alakasız takdiri indirimler vesaire, bunlar eleştiri konusu olabilir ama aslında kadına şiddeti toplumda önleyecek olay eğitim, kendi dilimizi değiştirmemiz, bakış açımızı değiştirmemiz, topyekün bir seferberlik ilan edilmeli. Onun karşısında da hakim savcıların da buna kayıtsız kalmaksızın anlamsız indirimler uygulanmaması vesairesi gibi bir şey beklenebilir. Ama ana aktör hakim savcılar şiddeti çözemez ya da kolluk kuvveti çözemez. Bugün kırk milyon kadın olsa kırk milyon tane polis mi vermemiz lazım başına? Çünkü olay olduktan sonra oluyor. Evet, eskiden bundan on beş yirmi sene önceki bakış açılarını da kabul etmek mümkün değil. İşte karı koca arasında olur öyle şeyler falan gibi bir bakış açısı da aslında şu an kolluk kuvvetlerinde yok. Eskiden vardı. Mahalle aralarında vesaire, karakol zamanlarında ya tamam kar- kocandır gidin barışın gibi, bunlar şu an asla söz konusu değil. Hatta aslında bizim mevzuatımız çok daha çok daha önde ve çok daha yenilikçi. Belli noktalarda bunun kararlılıkla uygulanması gerekiyor ki uygulanıyor. Yani şu an aslında bir kolluk kuvvetinin, kolluk amirinin oluruyla bir kişinin yirmi dört saat dahi olsa özgürlüğü kısıtlanabiliyor. Uzaklaştırma kararı. Tamam, yirmi dört saat sonra, e, hakim onayına sunuluyor ama bu çok önemli bir ayrıntı aslında.
Ayrıntı yanlış bilmiyorum.
Çünkü bir kolluk amiri bir kişinin özgürlüğünü kısıtlayabiliyor.
Tabii. Aynen. Buna karar verecek olan kolluk amiri.
Değil ama hani o kadar bir, e, şey sağlanmış.
Yasalar çok ciddi koruma sağlıyor.
Bir de, e, bazı olaylarda hani <laughs> biraz ben de size eleştiride bulunayım. Yani aslında basın mensupları okunmak için ya da ana akım medya okunabilmek için, reyting için, e, bir, bir dava dosyasında, somut bir dava dosyasının nereden nereye geldiğini bilmeksizin, ne olduğunu bilmeksizin, ya öyle haberler yapıldı, böyle işte o tahliye oldu, bu niye tutuklanmadı?
Tabii.
Yani belli noktalarda da artık hakimlerin takdir yetkisinin de tartışılmaması lazım yani.
Sosyal medya baskısı fazla oldu.
Bu bilincin de gelişmesi lazım. Evet, sosyal medyanın da, sos-, yani adaletin sosyal medyada da aranmaması lazım.
Sosyal medya bir üst mahkeme oldu şu an.
Ama, e, her hakim savcının kararının da eleştirilmemesi lazım. Yargı yolunda gitmesi lazım.
Son üç dakika rejimiz işaret ediyor. Ee, genç meslektaşlarınıza tavsiyeler nelerdir?
Ya genç meslektaşlarımızın işleri, e, her geçen gün zorlaşıyor. Hep daha da zorlaşacak.
Pasta daralıyor.
E, pasta daralıyor, ülkenin içinde bulunduğu durum belli vesaire ama, e, kendilerini geliştirmeye çalışsınlar. Biz de, e, biz de mesleğe ilk başladığımız zaman da bize demişlerdi ki işte aynı problemler vardı. O zaman bir gün bir üstadımız demişti ki evet, bütün eleştirilerinize katılıyoruz ama ne olursa olsun arkadaşlar hani iyiden çok olmaz. Kendinizi iyi yapmaya gayret edin. İyi olun. İyi olduktan sonra bizim zamanımıza göre süreç bir iki yılsa şimdi üç olur, beş olur, altı yedi olur ama en nihayetinde olur. O bakış açısından hani onu söyleyebilirim. O da bir tavsiye değildir. Yani biz kimseye tavsiye verecek makamda, konumda değiliz.
Evet.
Bir, e, anımızı paylaşmış olalım yani.
Evet Ezgi, son söz senin. yirmi dokuz dakikada son iki dakika, evet.
Ya ben de genç meslektaşlarıma e, nacizane benim tavsiyem e, sosyal olsunlar, girişimci olsunlar, e, hayallerinin peşinden e, gitsinler. E, biraz kararlılık gerekiyor. Hani aynı suyun taşı delmesi gibi. Hani e, düzenli olarak yapılan her iş bir şekilde başarıya ulaşır. E, tabii sıkıntılı süreçleri olacaktır. E, bizlerin de oldu, olmaya da devam ettiği noktalar var ama E, zamanla gerçekten her iş, her girişim e, başarı, başarıya ulaşıyor diyorum. Tabii ki bizim genç meslektaşlarımıza böyle bir şey dememiz, herhangi bir hatta üstadın da demesi şu noktada kabul edilebilir değil. Çünkü gerçekten çok zor şartlarda çalışmaya çalışıyorlar. E, meslektaşlarımızın arasında maalesef ki intihar vakaları çok yaygınlaştı. Hiçbir çözüm de yok hala. E, çözüm bulunmaya da niyetli de değil kimse. Bu manada artık herkes kendi başının çaresine bakmak zorunda bırakıldı.
E, o yüzden genç, genç meslektaşlarıma özellikle üstad sayılabilecek e, avukat meslektaşlarımızdan destek ve e, yardım olabilecekleri bir mesleki dayanışma ortamı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de kapanışı yapayım. Bugün beş Nisan'dı. Tüm avukat arkadaşlarımızın bu özel gününü kutlarken biz de S M hastası Demir Ali'nin kahraman annesini ve kahraman babasını burada bu özel günde ağırladık. Hoşça kalın.